Çok e, önemli açıklamalardı, iddialardı. Aslında ne oldu deyip Mehmet Ayan'a hemen sözü bırakmak istiyorum.
Marka şey, e, Oğulcan Çağlayan meselesinde Galatasaray haklıdır, haksızdır konusunu hukuk karar verir. Başka bir şeydir. Fakat bugün bu Sayın Elmas'ın ve Sayın Epözdemir'in sözünü etmiş olduğu konuda amasız, lakinsiz, fakatsız Galatasaray yüzde beş milyar haklıdır. Sebebi niye? Çünkü iki kurum protokol yapmaya çalışıyor ve bu protokole dışarıdan o protokolün bir yerde final itibariyle tarafı olan lisansı verecek T F F, hukukta ishas-ı rey derler. Direkt olarak müdahale ediyor. Bunu nereden anlıyoruz? Çaykur Rizespor, ben saat on yediye de çok takılmıyorum. Çaykur Rizespor yetmeli bir protokol düzenliyor ki Fatih Hoca bunu zaten çarşamba günü açıkladı. Bu, bu, bu gidiyor. Tahir Bey'le hallettik falan, eyvallah. Bunların hiçbir tanesinin Rizespor'un o günkü tavrıyla ilgisi yok ama bugün çok net görülüyor ki çarşamba, perşembe iki günde Rizespor'a Türkiye Futbol Federasyonu artık kimse Türkiye Futbol Federasyonu diyor ki bak Galatasaray'la sözleşme yaparken bu Galatasaray'ın e, bize olan, tahkime olan, P F D K'ya, U Ç K'ya olan tavrına da bir bileyleyin, bir yumuşatın ve dönün bunu protokole koyun ve bunu da saat beşe kadar, Perşembe beşe kadar imzalatın Galatasaray'a. Bu Galatasaray'a yapılmış Rizespor eliyle Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yapılmış çok açık bir hukuk ihlalidir. Galatasaray buna layık ya da e, mahkum olabilecek bir takım, kulüp, camia değildir. İki, aynı Galatasaray zaten Tahir Bey nezdinde, yeni başkan Tahir Bey nezdinde A. Fatih Hoca, B. Burak Elmas'la birlikte bir yere getirdiler. Bunun en başında bu uyuşmazlığın çözülmesi için Rizespor altı oyuncu istedi. Sonra Galatasaray üçe indirdi. Fatih Hoca oyuncuların kariyerlerine kadar hepsini çarşamba günü nasıl inşa edeceklerini ve her şeyi anlatıp Tahir Bey'e teşekkür etti. Burak Bey teşekkür etti. Fakat Burak Bey'in orada, burada e, yok ama izledim ben, orada bir lafı var. Yani Rizespor camiasına ve Tahir Bey'e çok ağır baskı var. Lafının adresi hep aynı yere gidiyor. Hep aynı yerlere gidiyor. Tekrarlıyorum. Oğulcan Çağlayan meselesinde Galatasaray'ın haklı haksız olduğunu hukuk karar verir. Fakat bu Galatasaray'a yapılan, bugün belgeleriyle ortaya çıkılan konuda yapılan son derece ağır bir hukuki yanlıştır. Galatasaray'ın bu konuda bu işin peşine gitmesi son derece doğaldır. Çünkü hiçbir zaman bir karar merciği iki taraftan bir tanesine baskıda bulunarak bilinen protokolün üzerine ilave maddeyle o tarafın öteki tarafla olan meselesine karıştıramaz. Ben Tahir Bey'in son derece iyi niyetli olduğuna inanıyorum. Rizespor camiasının son derece iyi niyetle bu işe başladığına inanıyorum ama artık nasıl, nereden, ne şekilde bir baskı geldiyse o cümleyi oraya hukuken yazamazsın çünkü taraf değilsin.
Ben Rizespor'un bir önceki yönetimi olsa gerçekten bir Galatasaray düşmanlığıyla e, davrandıkları konusunda asla bir şüphem olmaz. Ama Tahir Bey geldikten sonra iyi niyeti, samimiyeti, bu işi çözme konusundaki iradesi son derece mantıklı. Ya çarşamba günü Fatih Hoca basın toplantısı on sekiz otuzda yaptı. Çarşamba on dokuzda herkes ne biliyordu? Abi tamam. Üç oğlan, üç çocuğumuz gitti. Biri e, mallığına ki satın alma önce, önceliği Galatasaray Ali Yavuz Kol.
Evet.
Diğer iki çocuk da hatta Emre Taşdemir de belki yok paket dahil olacaktı. Ama bu çok büyük bir haksızlık ve bu haksızlığın sebebinin de e, keşke Rizespor olsa Rizespor'a giydirsek burada. Bu haksızlığın sebebi maalesef federasyon tarafından çok büyük bir yanlış, çok büyük bir ayıp. Ben marka konusunda e, bir tehdit var mı? Çok emin değilim.
Tabii federasyon tarafından da bakmak lazım ama onların ne düşündüğünü.
Peki federasyon bakalım. Federasyon bir açıklama yapsa bakalım.
Yani çok ciddi iddialar çünkü bunlar.
Ve belgeli iddialar. Rizespor bunu
Yani Tahkim, P F D K ve U Ç K'nın niye Galatasaray'la federasyonun kurullarının e, bir düşmanlığı olsun tırnak içerisinde.
bak hayatım tamam.
Sayın Başkan öyle söylüyor çünkü.
Sadece sadece bu belgesiz olarak bu slogan herkes tarafından, Aziz Bey yıllar boyu bunu attı.
Niye mücadelesi olsun?
Ali Koç bu sloganı attı. Zaman zaman Beşiktaş Başkanı attı. Bu slogandır. Ama belge koyuyor. Belge koyuyor. Nokta. Bak bir arkadaşım mesaj atmış. Dün Ali Yavuz Kol'u e, Rize'ye çağırmışlardı. Uçak biletleri için menajeri ve kendisinden kimlik bilgileri alındı. Çocuk oradan döndü diyor. Bak bilgi geldi arkadaşımdan. Dolayısıyla dediğin doğru. Bu laf çok ağır. Organize suç örgütü falan. Ama bunun altında Rizespor takımının, pardon Rizespor kulübünün başka bir takım baskılarla topa girdiği ve çok yanlış yapıldığı görüşü. Ben Galatasaray'ın, ben öyle yöneticileri falan zaten Burak Bey'le bir tanışıklığımız var. Rezan Bey'i bir iki defa yayın aldım. Ben tanımam. Burak Bey'i sınırlı tanırım. Rezan Bey'le merhabamız yayındandır. Ve yönetici eleştirmek de bizim en büyük işlerimizden bir tanesi. Çünkü yanlış yapıyorlar ama şu bugünkü çerçevede Galatasaray Spor Kulübü yönetiminin yanlış yaptığını düşünüyorum, düşünmüyorum. Marka cezası da beş aşağı beş yukarı zaten beş ila on maçta saldırıdan sevk edilmişti. Yani sekiz olmayacaktı, yedi olacaktı, sekiz olmayacaktı, dokuz olacaktı. Ama işin öteki tarafı, siz bu tahkim aleyhine suç duyurularından feragat edin konusu çok açık net federasyonun Rize'ye müdahalesidir. Bu doğru değildir.
İşte ben de tam o noktada bunu soruyorum Serdar. Hani niye federasyon böyle bir müdahale yapma gereği duysun?
Rizespor niye protokol değiştirsin? Bak uçak bileti diyor çocuk. Rizespor durup dururken niye protokol değiştiriyor?
Federasyonun da açıklamasını beklemek lazım işte.
Çarşamba saat on dokuz otuz.
Onu demek istiyorum.
Tamam gelsin federasyon açıklaması. Şu anda yok, yok olduğu için federasyon tarafından bakamıyoruz.
Birincisi şey çok ağır zaten. Yani diş macunundan e, tüp, e, diş macunu çıktı, artık tüpe geri sokamazsınız. Suç örgütü dediniz. Bu kavga öyle bitmez artık. Ben de hep Türk futbolunda böyle bir kaza bekliyorum. Ki e, ne varsa ortaya dökülsün. Hani Türk futbolunun ben her zaman söylüyorum, temiz eller operasyonuna ihtiyacı vardır. Böylesine e, savcıların devreye girmesi gereklidir her alanda. Hep böyle bir kaza beklerim ki gerisi gelsin diye. İnşallah bu olur. Mehmet güzel özetledi. Birincisi, burada unuttuğumuz bir şey var. Bir futbolcunun oynamasını engelleyen Bir kararı ben tanımıyorum hukuken. Tanımam ama. Bak bir futbolcunun oynamı.
Ki yıllar yıllar önce bu Osman olayıyla birlikte UEFA'da tam tersini yapmıştı.
Oynayacak. Bu çocuk oynayacak önce. Ya bu adam oyn- bir sene sürse bir sene oynamayacak mı? Bir sene futbol oynamamış adam ne olur? Anlasın hocam. Çok geriye gider.
iki bin dokuzda ben yaşadım onu işte.
İşte oynatacaksın. Josef de Souza'yı sistem nasıl oynattı Beşiktaş'ta? Oynatacaksın bir ki. Birincisi o. İkincisi kulüpler de çok güzel anlaştı. Çünkü Tahir Bey dedi ki ne Burak Bey ne de ben bu işte yoktuk. Biz geldik.
Bombayı bulduk.
Eski yönetimlerimiz bize böyle bir bomba bıraktı. Rize'nin haklılığı varsa hakkını alacak. Galatasaray'ın haklılığı varsa hakkını alacak. Oğulcan da oynayacak. Ama iş farklı yere gitti. Şimdi bu işin farklı yere gitmesi beni memnun ediyor. Çünkü kavgalar büyük olsun ki evet ama şimdi bu Galatasaray camiası bu işin peşine gitsin.
Ne varsa ortaya çıkacak diyorsun sen.
Ne oluyor? Bize karşı bir operasyon mu var? Ve artı Türkiye Futbol Federasyonu neden Galatasaray'a karşı böyle bir ön yargısı olsun veya
Var diyor Galatasaray camiası.
Tam zaten üslubunun bu kadar yani biraz insanlara ağır gelmesinin sebebi de o.
kurulların? O zaman havada havada kalmayacak.
Bir, bir can yanıklığı var. Evet. Abi biraz önce senin anlattığın gibi.
Hocam belgeleri çıkaracak.
Biz geldik, önümüze böyle bir şey düştü ve federasyon bu konuda taraf belli ediyor.
Tabii.
Bizi kendine düşman etmeye çalışıyor. Ee, Cüneyt'in de söylediği gibi o zaman hani Burak Başkan, Burak Elmas Başkan diyorsa elimizde belgelerimiz var. Açıklarız bunları.
Tamam, çok güzel.
E, federasyonun da oradan kim yetkili? Nihat Özdemir mi çıkacak? Yardımcısı mı artık kimse yönetim kurulundan mı?
Evet, şimdi bunun bunun arkasını getir, desteklerim.
Belki onların elinde de belgeler var.
Net belgeler. Ama sadece burada değil.
Ama en son şey de diyor ya Serdar, hani bizim artık Rizespor'la sulh halinde anlaşmamız söz konusu bile değildir diyor.
Olmaz, bitti. Tabii bu suçlamayı geri çekin. Olayı bir kere çok enteresan. Ben de anlayamadım. İlk kez böyle bir şey de görüyorum. Yani da, çok da hukuk şeyim yoktur. Aramda yoktur. Bilmediğim konulardır. Ama ben böyle bir şeyi sağa sola sordum. Onlar da çok şaşırdılar. O işin zaten başka bir tarafı. Ama hocam eğer böyle bir kaza olduysa ve bu işte artık ne var ne yok dökülecekse sadece bu kurullarla sınırlı kalmasın. Tüm camiaların, tüm kurulların M H K'sinden tutun, atamalarından tutun, gözlemcilerinden tutun, işte medya ayağı var mı tutun.
Yok zaten federasyonu
Gelsin abi gerisi.
zaten Burak Başkan da dikkat edersen bir ayrım yapıyor orada.
Gelsin.
Federasyonu yine bu tarafa koyuyor.
Kurulları ayrı tutuyor.
Kur, yani federasyonu olayın içine dahil etmemek için. E ama diyor eğer federasyon da bu olayların içine dahilse bunu da öğrenirsek onu da karşımıza alırız diyor.
Etmiyor.
Bence federasyonun da ya da o kurulların yetkililerinin varsa onların da ellerinde belge ya da varsa bildikleri bir şey.
Hı hı.
Hani bu işin tek taraflı hallolacağı bir şey değil. Sadece Galatasaray'ın başkanını dinleyerek sonuca varamayız. Diğer tarafları da dinlemek lazım.
İşte ben de tam onu demeye çalışıyorum. Yoksa hani amacım
Ne olacak, ne bitecek?
Tabii ki.
federasyonu savunmak, Galatasaray'ı
Sana da sana da kesinlikle
Elbette.
eleştirmek değil.
katılıyorum. Varsa bir şey ortaya çıksın ki hani ne o ne olduğunu herkes
Neticede
Orta,
bilsin.
hukuki bir durum çünkü.
ortaya çıkması gereken bir tek konu var.
Bilmediğimiz konular da var.
Rizespor Galatasaray'la Fatih Hoca'nın açıklamalarından yola çıkarak çarşamba on dokuzda anlaşmışken o gece ya da perşembe sabah atmış olduğu mailde Çocuğun uçak bileti bile alınmışken Ali Yavuz Kol'un o protokolün içerisine tahkim aleyhine suç duyurularınızdan feragat edin cümlesini Rizespor niye koyuyor?
Evet.
Bu sorunun cevabını federasyon bize resmi internet sitesi kanalıyla verirse bu Rizespor'u da zan altında bırakmaktan kurtarır. Ben tekrarlıyorum. Geçmiş yönetim olsa adımı değiştiririm Galatasaray düşmanlığıyla yapıyordur Hasan Bey derdim. Ha, fakat Tahir Bey için öyle bir şey söyleyemem. Adam eli uzattı. Ama burada Tahir Bey'i de belki zorlayan, Tahir Bey'in de aşamadığı bazı konular vardır diye düşünüyorum. Ama o e, tahkim aleyhine suç duyurusu feragatı meselesi Galatasaray'ın haklılığını e, çok çok üst seviyeye çıkartıyor bence.
Ee, tabii Galatasaray'ın senaryosunun veya anlattıklarının ne kadar doğru olduğunu federasyonun açıklamasıyla çek edebileceğiz.
Bekleyelim federasyon açıklaması gelsin.
Tabii onun karşı bir açıklaması olması lazım.
Ondan sonra diyelim ki federasyona soru soralım. Niçin o açıklamayı Rizespor oraya koydu? Sizin bir bilginiz var mı diyelim.